Merhabalar, Ebru Aykaç ben, nasılsınız? Bugün günlerden Perşembe. Bu hafta size Perşembe günü video çekiyorum. Çünkü neredeyse aslında 2 haftadır video çekmek istiyorum. Çok güzel ama çok güzel kitaplar okudum. Gerçekten hakikaten her defasında <laughs> söylemekten artık yoruldum ama bu kitapları gerçekten şiddetle ve ısrarla okumanızı istiyorum. Okuduğum bu kitapların tamamı beni çok ciddi anlamda etkiledi. Özellikle son bitirdiğim Akşamlar Rahatsız Edicidir kitabı dün akşam bitirdim. Ve böyle işte çok sevdiğim birkaç arkadaşımı aradım. Hemen dedim ki yani bunu mutlaka okumalısın, bunu mutlaka okumalısın, okumalısın, okumalısın falan şeklinde. O yüzden bu kitaplardan bahsedeceğim. Aynı zamanda aldığım kitaplar var. Bu ara bir de çok fazla sahaftan, yani nadir kitaptan biraz alışveriş yaptım. Aslında onların sebebi de Margaret Atwood'tur. Margaret Atwood'un son kitabını okuduktan sonra oradaki roman kahramanları ve karakterler üzerinden yaptığı analizler üzerine hemen zaten böyle nadir kitaba girdim. 1, 2, 3 falan sepete attım. Ondan sonra bir baktım, dedim ki dur dedim, şimdi akşam sipariş vermeyeyim, kitabı bitireyim, belki ekleme olur. İşte ertesi gün kitabı bitirdiğimde hemen sipariş verdim. 6 tane kitap aldım. Onları da sizinle paylaşacağım ve göstereceğim. Aynı zamanda normal aldığım kitaplar var ve bunun haricinde başka neden bahsedeceğim? Bu kadar herhalde. Dediğim gibi geçen cuma yeni yıldı. Bu da yeni yılın ilk videosu olsun. Demir hastaydı, bu hafta okula gidemedi. Öksürüğü vardı. Birdenbire cumartesi günü, yani cuma günü yeni yıl oldu. Biz böyle ooo falan diye evde hoplayıp zıplayıp konfeti falan patlatıp kutladıktan sonra cumartesi günü rahatsızlandı sabah. Böyle bir öksürük ve ateşle kalktık. Cumartesi günü ateşi vardı ama sonrasında ateş olmadı. Çok şükür ki Covid değil, iyiyiz diyorum. Ama evdeyiz tabii, bu da beni biraz uykusuzdum vesaire falan fişman. Sonuç olarak ertelendi de ertelendi. Evet, bu koyun postu değil ama <laughs> yumuşacık sıcacık tutan <laughs> ne kadar iri gösteriyor. Sanki sen çok zayıfsın ama hani üstümdeki kıyafetten dolayı daha iri gösteriyor. Yersen. <laughs> Neyse ama sıcacık tutuyor. Evet, şimdi kitaplara başlıyorum. O kadar çok, o kadar çok, o kadar çok beğendim ve sevdim ki inşallah neler hissettiğimi bir nebze de olsa size anlatabilirim diye düşünüyorum. Okuduğum ilk kitap değil, okuduğum aslında son kitap ama bahsedeceğim ilk kitap 2020 Booker Prize ödülünü almış Akşamlar Rahatsız Edicidir kitabı. Monokul Yayın Evi'nden çıkmış. Yayın evinin adını da söyleyemiyorum nedense. Aslında yazar şairmiş arkadaşlar ki ben normalde şiir okuyamayan biriyim ama işte bir mesela şiir yazmış, şiiriyle ödül almış ve bu da yazdığı ilk romanı ve yazdığı ilk romanıyla ödül almış. Ya o kadar duygusal, o kadar aslında çok yalın bir şekilde anlatmış. Anlatımı çok yalın. Akşamlar Rahatsız Edici de aslında bir aile trajedisi var. Bir kayboluş, bir yok oluş hikayesi var.
Köyde yaşayan, işte hayvancılıkla uğraşan, çiftlikte yaşayan ve bir çiftlik hayatı süren bir ailenin en büyük çocuğu, erkek evlat, oğullarının kaybıyla başlayan bir yok oluş hikayesi. Yani bazen okuduğum satırlarda, şu an söylerken mesela bile sahneler, yani sahne diyorum, aklıma geldikçe, o cümleler aklıma geldikçe tüylerim diken diken oluyor. Sanki böyle bir mola verme ihtiyacı hissediyorsunuz. Biraz böyle bırakmak istiyorsunuz ama aynı zamanda aynı şiddetle okumak istiyorsunuz. Yani sevgi var ve bu sevginin yokluğu ve kayboluşuyla ilgili bir tür kendini ifade edememe, ebeveynlerin farklı bir boyutta sorunu ve bütün bu aslında hikaye bir kız çocuğunun ağzından anlatılıyor. Psikolojik şiddet var, acı var, özlem var. Aman Allah'ım, yani o kadar sarsıcı, o kadar sarsıcı ki gerçekten uzun zamandır okuduğum en iyi kitaplardan biri diyebilirim. Yayın evine bu kitabı yayınladığı, bastığı için çok ama çok teşekkür ediyorum. Şiddetle ve ısrarla bu kitabı <laughs> söyleyemedim. Şiddetle ve ısrarla bu kitabı okumanızı mutlaka ve mutlaka yürekten tavsiye ediyorum artık. Ne olur okuyun <laughs> şeklinde. Hakikaten muazzam bir eser. Tabii ki biraz sağlam durarak da okumak gerekiyor. Çünkü bazı satırlar o kadar aslında doğal, o kadar naif ve o kadar sıradan bir şekilde anlatılmış ki bu dil yani aslında o kadar normal ama o kadar tedirgin edici ve o kadar iğne hissi uyandırıyor sizde. Ay anlatamadım. Çok ama çok sevdim. Lütfen mutlaka okuyun demişim. 5 dakika geçmiş. Nasıl bu video ilerleyecek? Evet, hızlıya sarıyoruz. İkinci okuduğum kitap, adını da söyleyemiyorum. Niye söyleyemiyorum? Kamançaca diye. Bu da aslında, bu kitabı çok kısa sürede okudum. Nedenini şöyle bakarak anlayabilirsiniz. Burada da aslında görüyorsunuz değil mi? Bir ailenin yine dağılış hikayesi var. İşte ayrılmış bir anne baba var ve ayrılmış bir anne babanın arasında kalmış acı çeken, kederli bir çocuğun hikayesi var. Bu da böyle kısacık ve güçlü bir metin. Bunu da okumanızı mutlaka tavsiye ederim. Tabii ben önce bunu okuyup sonra bunu okumuştum. Aslında buna böyle wow falan şeklinde bindirecekken akşamlar rahatsız edici, beni böyle bir tak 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 duvarlara vurduğu için bu kitabı da gerçekten çok ama çok severek okudum. Diğer okuduğum kitap Argol Şatosu'nda. Bu da aslında ıssız bir doğanın ortasında böyle tek başına yükselmiş dev eski bir şatoda geçen bir hikaye.
İnanılmaz tasvirleri var. O kadar, yani edebi anlamda o kadar güçlü bir dili var ki yazara hayran kaldım. Çok güçlü bir metin. Çok ama çok severek okudum. Bu kitabı da okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ederim. Bir diğer okuduğum kitap ise O Sevdiğim Dünya. Burada aslında bir Arap kadının hikayesi anlatılıyor. Böyle din, dil, ırk ayrımı yapmadan tamamen ve tamamen insan sevgisiyle büyümüş, doğmuş, büyümüş bir kadının, hümanist bir kadının, bir annenin hikayesini anlatıyor. Öz yaşam öyküsü ki zaten yazar, yani anlatıcı da Edward Said'in kayınvalidesi. Bu arada metni okurken o savaş zamanlarını ve oradaki hikayeyi de anlatırken bu arada çok güçlü de bir kadın. Yıllarca, 40 yıl önce o okulda okumuş, sonra okuduğu okulda müdürlük yapmış ve bir sürü kadını yetiştirmiş, eğitmiş. Muazzam da bir kadın. Ne söyleyeceğimi unuttum. Arada işte bizi kurtaracak bir Atatürk'ümüz yok gibi bir kelime de geçiyor. O da beni çok duygulandırdı ve etkiledi. Bu kitabı da okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ederim. Bahsedeceğim bir diğer kitap canım sevgili Margaret Atwood'dan Ölülerle Uzlaşmak. Muazzam bir eserdi. Çok ama çok sevdim ve işte zaten bu kitap yüzünden 6-7 tane kitap aldım. Bazı kitapları da elimde var ama okumamıştım. Onları böyle beynime kazıdım. Artık oku Ebru, artık oku Ebru diye. Nedense bu yıl çok uzun zamandır okumadığım kitapları okumak istiyorum. Ama tabii ki sürekli yeni kitaplar çıktığı için mesela bu da Margaret Atwood da bunlardan biri. Bir türlü onlara sıra gelmiyor. Burada da aslında işte yazar kimdir? Yazar ne için yazar? Yazmak ve ölümsüzlük arasındaki bağ nedir gibi okuduğu metinlerden bir sürü bütün geçmişten bugün neredeyse bugüne kadar var olan karakterler üzerinden bunu bize o kadar güzel anlatıyor ki acayip keyif alarak ve çok ama çok severek okudum. Margaret Atwood'un romanlarına zaten hasta ve aşık bir kadınım ama ilk kez romanları haricinde bir deneme metnini okudum ve hayran kaldım. Tekrar tekrar bu kitabı da okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Ve bir diğer kitabımız aslında gözünüzü korkutuyor olmuş olsa da okumaya başladığım Çıplak Tekillik. İlk satırdan itibaren böyle yüreğime damga vurmuş bir kitap oldu. Burada Cassie diye bir karakterimiz var. Cassie diye yazılıyor. Ben Cassie dedim ama bilmiyorum, belki yanlış telaffuz ediyor olabilirim.
Benim için gerçekten bazı unutulmaz roman kahramanları vardır. Mesela Atticus benim için öyledir ama Atticus bir baba, yani çok güçlü bir baba figürüdür. Onun o baba figürüne hayranımdır. O yüzden Atticus benim için çok özeldir. Atıyorum Ayn Rand'da Howard Roark benim için hakikaten unutulmaz bir karakterdir. Gibi gibi gibi. Ve buradaki Cassie de benim için gerçekten unutulmaz roman kahramanlarım arasına girdi. Ama bu biraz aslında benim, evet kitap metin gerçekten çok iyi. Aslında burada Amerika'da yaşayan ve şimdiye kadar hiçbir davasını kaybetmemiş göçmen bir avukatın hikayesini anlatıyoruz. Onun gözünden aslında toplumsal işte cinsiyetçilik, kadın erkek ilişkileri, adalet kavramı, suç, göçmenlik sorunu, kentsel yozlaşma gibi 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 ve acayip böyle felsefi metinler, neler neler, yani o kadar acayip. İşte mahkeme salonuna giriyorsunuz, orada farklı bir şey, farklı bir konuda ilerliyor. İşte bir suç durumu var, işte uyuşturucu vesaire gibi, bununla ilgili farklı bir yere giriyorsunuz. İşte kendi apartman komşularıyla ilgili farklı bir konu üzerine tartışıyorsunuz. O kadar, yani o kadar çok sevdim ki. Ama sadece bir parantez açarak ben çok sevdim ve şiddetle ve ısrarla bu kitabı okumanızı mutlaka ve mutlaka tavsiye ediyorum. Çünkü zaten böyle adalet, mahkeme vesaire üzerine kitap, kurgu, roman, dizi, film zaten çok seviyorum. Ama sadece şöyle bir parantez açabilirim. Mesela Hayatın Kaynağı, Ayn Rand'da Hayatın Kaynağı'nda bütün bu anlatı aslında o kitabın içerisindeki anlatıyı bir mimar kahraman, bir mimar karakter üzerinden kurduğu için, mimarlıkla ilgili terimler vesaire ve işleyişler olduğu için Hayatın Kaynağı birçok insan için çok özel olmuş olmasına rağmen bu mimarlık ve mimar olma kavramı belki bir tık kafa karışıklığı ya da işte çok ilgisi olmayanı bazı bölümlerde sıkabilir ya da herkes sevmeyebilir diye düşünüyorum. İşte burada da Çıplak Tekillik'te de Cassie avukat olduğu için ben böyle her satırını böyle yiyerek yutarak falan okudum ama şimdi başlıyorsunuz tek tek, mesela işte bir müdafi avukat 4 tane dosyası var. İlk zaten o sahneyle başlıyor. Biri geliyor işte bir kaçakçılık yapmış. Biri işte bir şey satıyormuş, yakalanmış gibi gibi ve orada işte sen ne dedin, onun konuşması, senin konuşman, işte duruşmaya gidiyorsunuz, itiraz ediyorum'a kadar her türlü detayıyla anlatıldığı için beni bunlar mest ederken, yani bu kitaba daha çok aşık olmamı sağlarken Bazılarını bu kısımlar sıkabilir ya da hoşlanmayabilir diye böyle bir uyarıda bulunabilirim. Ama benim için çok ama çok güçlü ve güzel bir metindi. Çıplak Tekilliği de okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Yani burada bahsettiğim, bu hafta bahsettiğim kitapların tamamını okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Bana işte 2021'in favorileri ya da enleri gelecek mi diye sürekli bana soruyorsunuz. Yani çok içimden gelmiyor. Neden? Çünkü işte bu yaz Bodrum'da okuduğum kitapları yanıma getirmedim. İşte o kitapları bulacağım. Bazıları yanımda yok. Göstereceğim ve zaten çok uzun bir listede olacağı için bunu da okuyun, bunu da okuyun, bunu da okuyun, bunu da okuyun gibi bir şey geçmiş olacak. Ama beni uzun zamandır takip eden kişiler videolarımı bu yıl içerisinde zaten eğer izlemişse, tıpkı şu an bu videoda yaptığım gibi mesela bu kitabı şiddetle ve ısrarla okuyun dediğim her kitap benim 2021'i favorilerimdendir zaten. Şimdi ben burada bu kitapların tamamını, bu kitapları lütfen okuyun dedikten sonra 2021'in favorilerinde yine aynı şeyi göstermek istemiyorum. O yüzden yani bir önceki videolarımda zaten benim favorilerim her defasında mevcut ve var diyebilirim. Şimdi de aslında Nadir'den aldığım kitaplarla başlayayım. Nadir Sahaf'tan aldım. Margaret Atwood sayesinde aldığım kitaplar, oradaki karakterler ve metin içinde geçen. Burada mesela başkalarına aşık kadınlar diye yazıyor ama bunun aslında adı Doktor bir şeydi. Doktor Glass, evet. Aslında birçok farklı yayın evi bunu Doktor Glass diye basmış. Zeppelin, Aylak Adam Yayınları. Aylak Adam Yayınları ve Zeppelin'i hani bildiğim ve daha önce de ondan kitaplar okuduğum için adı başkalarına aşık kadınlar olmuş olsa da Zeppelin olanını tercih ettim. Margaret Atwood'un kitabında geçiyor. Ne demiştim? Doktor Glass. Evet, bu onun sayesinde aldığım bir kitap. Bu arada bu iki kitaptan bir tanesi, yani aslında hepsi karakter ve roman olarak bahsediyordu. Fakat bir tanesi yazardan bahsediyordu. Ve bunların hepsini çok uygun fiyatlara aldım. 8 lira 10 lira gibi bir fiyat aldım. Bu da mesela İnkılap Yayın Evi'nden çıkmış. Aslında son derece de temiz bir kitap. Anne Mary MacDonald'ın Dökülen Hayaller İnkılap Yayın Evi'nden çıkmış. 7 TL gibi bir paraya aldım. John Irwin'den Bir Yıllık Dul. Bu da neredeyse 700-800 sayfalık falan bir kitap. Bunu da 7 TL'ye aldım. Bir tek bu bir tık daha pahalıydı. Burada Andre Gide'den Vatikan'ın Zindanları, bundan yani direkt bu kitaptan bahsediyor. Bu da sıfır olarak aldım. 20 TL falandı. Ve bu Sahipler kitabı, bu da sıfır. Yani yeni gibi yazanların çoğu neredeyse zaten hep sıfır olarak çıkıyor. Bu da Margaret Atwood'da yazıyordu. Aslında 2 yıl önce Can Yayınları 7 TL kampanyası yaptığında bu kitabı alan 1-2 kişi gördüm.
Ama hiçbir yerde ne Ankara'da ne Bodrum'da 7 TL'den bunu yakalayamadım. Biliyorsunuz ki şu an zaten artık hani eski kitapları basmak çok çok daha zorlaştı. Paraları olmuş olsa bile yayın evlerinin kağıtla ilgili ciddi sorunlar yaşadıkları için ve yeni imzaladıkları sözleşmeler doğrultusunda yeni yayınlamak zorunda oldukları kitaplar olduğu için eskilere de çok sıra kalacağını düşünmediğim için o yüzden Nadir'de bu kitabı bulunca bu kitabı da açıkçası aldım. Susan Sontag'ın biyografisi Everest yayınlarından çıkmış. Bu kitabı da aslında Cortázar'ın biyografisi çıkacak dediler. Yani yaklaşık 20 gün oldu. Hala ön siparişe bile düşmedi. Ve yayın evine soruyorum, yani açıktan yazıyorum aleni, ya ne zaman çıkacak, ne oldu? Tenezzül edip cevap bile vermiyorlar diyebilirim. Onunla beraber alacağım diye beklemiştim. Sonra dedim ki aman, Nadir'de bir baktım yeni gibi yazıyor. Kitabın internette %25 indirimli fiyatı 40 lira falandı. Ben bunu 20 liraya aldım. Kitap geldi, bildiğiniz sıfır. Yani kitabın kapağı bile açılmamış, yani o derece söyleyebilirim. Ve bir diğer aldığım kitap bu da tavan arasındaki, bu da ciltli, bu da neredeyse sıfır, yani hiç okunmadan tertemiz gelmiş. Bunu da 10 TL'ye aldım. Nadir kitaptan aldığım kitaplar bunlar. Ve şu üç kitabı kitapçıdan aldım. Demir'in hasta olduğu için okula gidememişti ama sınavlara gitmek zorundaydı. O yüzden ay çok dakika uzuyor, yükleyemeyeceğim videoyu. Bunu da mesela kitapçıdan buldum. Sevgili aşım İlhan Dursel, İlhan Dursel derdi. Süslü Nesir 4 lira 75 kuruş aldım <laughs> arkadaşlar. Sıfır kitap. Ve şöyle bir şey gördüm kitap evine gittiğimde. Ne kadar tatlı bir şey. Biblos Yayınları diye bir şey, böyle cep kitap gibi. Daha önce hiç görmemiştim. Seneca'nın Yaşamın Kısalığı üzerine diye bunu aldım. Ve Canım Jaguar'dan zannedersem ilk bastığı kitaplardan biri Aşk Neden Acıtır? Aslında bu bir roman değil. Bu bir inceleme metni. Bunu da çok merak ediyorum. Ve sonrasında aldığım Egamba'ya geçiyorum. Oradan aldığım kitaplar Cadılar ve Cadı Avı, Alfa'dan Haydar Akın'ın, sevgili Twitter'dan takip ettiğim aslında Nihan Kaya'nın söyleşilerine de geldiğinde tanışma şansına sahip olduğum Serdar'ın tavsiyesiydi. Ben cadı ile ilgili bir kitap vardı. Onu paylaşmıştı. Çok uzun zaman önce almıştım. Allah'ım sen yani acele ediyorum. Hızlı olsun diye konuşamıyorum. Serdar o kitabı paylaştı. Aa dedim ya, uzun zamandır aklımdaydı. Almıştım ama unutmuşum dedim. O da bana dedi ki bununla beraber okursan daha güzel olur. Cadılar ve Cadı Avı. Onun sayesinde de bunu aldım. Bahsetmiştim size 7 yayın evinden çıkan Mola kitabını çok sevdiğim için yazarın Edebiyat ve Devrim kitabını aldım ve aynı zamanda romanı da Kırık Köşeli İlkbahar. Bu da Latin Amerika edebiyatı üzerine denemeler. Ve yine Seneca'dan İnsan Olmak. Bu da değişik Flamingo Yayınları ve Otonom Yayınlarından Ha Ha. <laughs> Notos'tan çok uzun zamandır, yani çıktığı günden beri almak istiyordum ama ne olur ne olmaz diye, hani artık geride bir şey kalmasın diye saldırarak aldıklarımdan yabancı. Ve bu kitabı mesela Notos'tan Neslihan Önderoğlu'nun derlemesi. İçinde işte Murat Gülsoylar var, kimler kimler var. Bir öykü derlemesi Geri Dön Hayat 11 liraya aldım arkadaşlar. Ve Canım Metis'ten sanatçının kendine yolculuğu ve Canım Ayşım'ın, işte bütün bu siparişler aslında bu kitap yüzünden verdi. Bana yine hani o Çare Edebiyat'tan bahsetmişti ya, işte burada Arka Bahçe'den de bahsetti. Aradı beni, kalbimden vurdu ve hemen Ebru Çaloğlu'ndan Arka Bahçe'yi aldım ve onun sayesinde aslında diğer bir sürü kitabı da aldım. Bu Ayşim sayesinde aldığım bir kitap ve sevgili Bülent Ay Yıldız'dan daha önce bahsetmiştim. Daha önce iki kitabını da okumuştum ve çok ama çok beğenmiştim. Mutlaka şans verilmesi, okunması ve tanınması gereken bir yazar olduğunu düşünüyorum. Onun üçüncü kitabı Bülent Ay Yıldız'ın Biraz Evhamlı İshak Hoca'nın Karda Gece Yürüyüşü ve Otonom Yayınlarından yine Ucubeler. Ya bu minicik minicik kitaplarda bir dünya para valla. Ve 100 Yayınlarının son öykü kitabı hikayemiz burada başlıyor. Evet, aldığım kitaplar burada.
Bana mı seslendin?
Yok anneciğim, sana seslenmedim. İyi misin anneciğim?
İyiyim, sen?
Tamam. Çayını içtin mi? Tamam. Çok konuşma, boğazını yorma. <laughs> Özür dilerim. Evet, kafa şey oldu. Evet, neyse. Neyse işte böyle bir video olsun. Yarın da cuma günü sabah saat 9'da. Efendim anneciğim.
Şimdi dedim ya çay yok, yanlışlıkla içtim.
Ha tamam. Sabah saat 9'da 3. doz aşım olacağım. O yüzden aşı olduktan sonra video çekemem diye düşündüm. O yüzden de Perşembeye sakladık bunu. Şimdiden size mutlu hafta sonları diliyorum. İyi yıllar diliyorum. Lütfen kendinize dikkat edin. Sağlıklı, huzurlu, mutlu, güzel bir yıl olsun. İnşallah yeni yıl bize sağlık, huzur getirsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.